Birincisi faiz patikası, ikincisi likidite ve kredi patikası, üçüncüsü de taşınan riskler. Jeopolitik risk, resesyon riski veya regülasyon riski. Kabaca varlıkları onları tetikleyicileriyle eşleştirelim. Özellikle ABD bazlı yurt dışı riskli hisse ve fonlar. Bunlar için önemli olan şey ne? Enflasyon, şirket kazançları, kar büyümeleri, güçlü bilanço ve faiz beklentisi. Şimdi gelelim BIST'e. BIST için en önemli şey ne? Faiz, kur ve kredi durumu. Altın ve daha volatil olan gümüş için. Temel belirleyiciler reel faiz. Bakın nominal faiz demiyorum. Nominal faizden enflasyon oranının çıkarılması, arta kalan reel faiz. Reel faiz artarsa altın düşer. Onun yanında dolar bazında olduğu için doların hareketi ve doların gücü. Üçüncüsü dünyadaki risk algısı. Dünyada her şey huzurlu olursa altın yataya bağlar ya da düşer. Dünyada bir belirsizlik, kırılganlık olduğu an altın yükselir. Ve tabii kankası gümüş de. Altın gibi davranmaz. Gümüş daha volatildir. Altından daha hızlı yükselir ama altından daha hızlı düşer.